Evet, bugün izin günündeyim. Dertlerle falan uğraşmayacağım bugün. Evet. Çok keyifliyim ve benim keyfimi kimse bozamaz. Ha, bu arada Demin acaba yeni anonsu yaptı mı? Bir bakalım. Ee, aa evet yapmış ve göndermiş. Bakalım nasıl olmuş? Evet.
Kavuşamayanları kavuşturan, en derin gönül yaralarınıza çare bulan falan filan. İşte oralara öyle. Aşk Doktoru Lucifer e karşınızda.
Bu ne ya? Hay bu ne ya? Bu gittikçe saçmalamaya başladı. Salak. Hayır bilmesem bunun insanlaşmaya başladığını falan sanacağım ya. Ama hala şeytan. Gerizekalı. Yo yo. Yo bunun suyu ısındı. Bunun suyu ısındı ve ipini çekmem lazım. Yok. Ben ne diyorum ya? Dünya beni iyice etkisi altına almaya başladı. Yok, hayır bugün keyfimi kimse bozamaz. Bugün keyfimi kimse bozamaz. Evet, hazırım ve çıkıyorum. Ne var demeyin? Hayır ne var da görüntülü alıyorsun? Ne?
Yeni anonsu yazacaktım Lucifer ama yazacak bir şey bulamadım.
Çüş yani senin sıfatına ya. Hayır milyon yıllık benim gibi muhteşem bir varlık için yazacak bir şey bulamadın ya. Lan resmen deniyorsun ha.
Tam böyle muhteşem kelimelerle başlıyorum. Sonra asıl hislerim ortaya çıkıyor.
Yerim senin asıl hislerini.
İşte bu yüzden yoğunlaşamıyorum ki.
Seni bir gün öyle bir yoğunlaştıracağım ki bir daha o yoğunluktan çıkamayacaksın. Bana bak ulan Demir. Ben neyim?
E şeytan.
Sensin şeytan salak.
Neden benim bundan haberim yok?
Ya harbi salaksın ya sen. Hakikaten salaksın ya. Oğlum ben sabah yıldızıyım. Işık getirenim. Yalancıların, hırsızların ve bilimum şerefsizlerin korkulu rüyasıyım be. İki dünyanın bekçisiyim ben. Salak.
Anladık anladık tamam. Böyle çok acayipsin, muazzamsın falan filan.
Sen nesin biliyor musun Demir?
Sormaya korkuyorum.
Şimdi bana güzel bir anons yazmazsan seni cehennemin ta dibine kadar lüks bir araçla göndereceğim. Hadi canım, hadi. Bayma beni, hadi.
Ama
on saniyen var. Kapat şimdi. Kapat.
bir dakika bir dakika. Geçen gün arayan periyle ilgili gelişme olursa haber ver demiştin ya.
Gelişme mi var?
Neyle ilgili?
Ulan az önce sen söyledin ya, beyin haşlama.
Ben mi dedim?
Yok bu salağın beyni kısa devre yaptı. Bana bak Demir. Kapat yavrum şu telefonu. Hadi çocuğum. Hadi yavrum. Hadi canım. Hadi.
Aa, beni seviyor.
Kapat lan.
Öptüm Lucy. Bye.
Öpmüşmüş. Bir öpeceğim seni göreceksin. Geri zekalı.
Hey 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 sen.
Ben mi?
Evet sen. Ömer'e seslenmiyorum, sana sesleniyorum. Bak bakalım etrafında kimse var mı?
Yo.
Bana bak, sen daha yavaş hareket edebiliyor musun acaba?
Efendim?
Buyurun, bir fosfor problemi daha. Neyse, ne var, ne istiyorsun?
Hmm, selam, ben Can.
Evet. E ne istiyorsun?
Sen e, meşhur Lucifer değil misin?
Evet, ne olmuş?
Ya şey,
Ney? Şimdi on saniyen var. Ya ötersin ya da uçarsın. Yahu senin kanın çekilmiş be. Ne var söyle.
yirmi beş yaşındayım ben. Bir buçuk sene öncesine kadar hiç kız arkadaşım olmamıştı. Sonra oldu işte. Aynı bölümde, aynı fakültede okuyorduk. Beraber vakit geçiriyorduk işte. Çok eğleniyorduk. Sonra bir gün geldi dedi ki ben başka bir üniversiteye, başka bir bölüme geçiş yapacağım. Çok içime sinmedi ama tamam dedim. Sonra ellerimi tuttu, gözlerime baktı. Bize hiçbir şey olmayacak, biz harikayız dedi. Tamam dedim.
E
Ya yaz tatilinde falan da hep görüştük. Güzeldi. Sonra okullar açıldı. Her akşam telefonda konuşuyorduk, tamam. Ama hafta sonunda görüşüyorduk. Sonra e, o telefon konuşmaları iki günde bir, üç günde bire dönmeye başladı. Hafta sonları yine görüşüyorduk ama.
Hmm. Evet.
Bak çocuğum, biraz hızlandırmak zorundayız. Çünkü ben bile ölümsüz olduğum halde artık yaşlanmaya başladım ki neredeyse öleceğim artık, yeter ya. Şimdi hafta sonları falan filan görüşmediniz. Ee ne olmuş yani?
Nereden bildin?
Ya sen biraz önce söyledin ya, saftirik. Asıl meseleye gel.
Biz beraberken bile sürekli telefonuyla ilgileniyordu, mesajları okuyordu. Böyle kahkahalar falan atıyordu. Ne oldu diye sorduğum zaman da arkadaşım komik bir şey göndermiş deyip duruyordu. Bir gün dedim ki beni niye hiç arkadaşlarınla tanıştırmıyorsun? O da dedi ki saçmalama, hiç denk gelmiyorsunuz ki dedi.
Hmm. Şimdi evlat, her anlattığın böyle uzun sürerse, yani bu kız bir buçuk sene iyi dayanmış sana ya.
Yani şu, benimle dalga geçme. Cemre benim ilk kız arkadaşım ve ben onu çok seviyorum.
Anladım. Şimdi bak. Tam bir buçuk dakikam var. Burada muhteşem bir kreasyon yaratıyorum. Çabuk öt ve git.
Tamam, devam ediyorum. Bir gün arkadaşlarının yanına beni de çağırdı. Gittim bir baktım iki tane kız sekiz tane herif oturuyorlar. Heriflerin arasında da Ekin diye çok yakın arkadaşım diye bahsettiği bir herif var.
İyi tamam. Yani en yakın arkadaşın erkek olabilir. Sen niye gereksiz kıskançlık yapıyorsun ki?
Sarhoş olup beraber aynı yatakta uyuduğu, saçlarını yıkadığı kişinin erkek olmasında sence bir sakınca yok mu?
Hmm. İlginç, enteresan. Yani böyle saç yıkamak falan garip olur. Evet. Evet. Ee?
Ya arkadaşlarımdan ayrıldıktan sonra konuyu ona açtım. Yani bunun ne kadar doğru olup olmadığını tartıştık. Bu bir iki hafta birkaç round daha sürdü. En sonunda sen bana güvenmiyor musun dedi. Ben de dedim ki yani ben sana aynı şeyleri benim yakın kız arkadaşımdan böyle bir şekilde bahsetsem sen güvenecek miydin dedim.
Evet. E, olayda biraz böyle saç yıkama fetişistliği hissettim. Ayrıca aferin sana. Böyle empati yapmayı da öğrenmişsin. Bravo. E, zamanımız kısalıyor. E sonuca gelelim.
Ee, tamam bitiriyorum.
Hadi ama daraldım ya. Daraldım.
Çok, çok pardon. Ee, yani aldatsaydım senden ayrılırdım dedi. E ben de o zaman ayrılalım dedim. Benim seni aldatmayacağım aşikar dedi.
Ya oğlum yeter ya. Ya hakikaten yeter ya. Ya masalcı dede gibisin ya. Ya hatun sana güvenilir olduğunu ispat etmek için çaba sarf ediyor.
Sence güvenebilir miyim yani?
<laughs> Tabii ki hayır. Ekin denen çocuğu tam kafesleyememiş. Senden de vazgeçemiyor. Dolayısıyla seni de yedek olarak tutuyor. Seninle ilgili saçma efsane hikayeler anlatıyor ki iyi görünmeye çalışıyor karşı taraf.
Ama ben onu çok seviyorum.
Oğlum mal mısın sen? Ha? E ilk kız arkadaşın gözün yeni açılıyor. Yani başka limanlara demir atabilirsin. Bir ilişkide en önemli olması gereken şey güven. O da sende hala oluşmamış. Bence şu utangaçlığından kurtul. Eli yüzü düzgün çocuksun. Daha çok limanlara demir atarsın. Hadi bakayım.
Ama ben ondan daha iyisini bulamam ki.
Bence denemelisin, bulursun.
Ama
Aa, başlayacağım amandan ya.
o zaman ben de ayrılıyorum bu kızdan.
E aferin. Beynine kan gitti, sağlıklı düşünmeye başladın. Hadi çocuğum, hadi git ayrıl, hadi.
Tamam, ayrılıyorum. Hadi kaçtım ben.
Bence de. Güle güle. Arrivederci. Ciao. Bye bye. Goodbye. Of. Ya izin günümde bile rahat. Hayır, burada muhteşem kreasyonlar yaratmaya çalışıyorum ya. Olacak şey değil ya. Ha, olacak şey değil.